Bodrum'da yüksek lisans öğrencisi Müge Kesim'in heykel çalışmalarından oluşan Düş isimli sergisi açıldı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümü yüksek lisans öğrencilerinden Müge Kesim'in son dönem heykel çalışmalarından oluşan sergi, Milta Bodrum Marina Osmanlı Tersanesi Kaymakamlık Sanat Galerisi'nde açıldı. Sıra dışı bir deneyim sunmayı amaçlayıp heykel sanatının geleneksel formlarından farklı yapısını sorgulayan eserlerin yer aldığı serginin açılışına Bodrum Belediyesi Başkan Vekili Emel Çakaloğlu'nun da aralarında olduğu sanatseverler katıldı. Sergide Müge Kesim'in bakış açısıyla şekillenen metal, kağıt, beton ve hazır nesne kullandığı on beş eser sergileniyor. Açılışta Kent Haber'e açıklamalarda bulunan Müge Kesim, çalışmaları hakkında şunları dile getirdi.
E, bu benim bitirme sergim e, ve işlerim e, metal çalışmalar, bazı kolaj çalışmaları olmak üzere e, sergilediğim işler var. Tekniği, e, ben özellikle metal çalışıyorum e, ve teknik olarak kaynak e, olarak kaynakla çalışıyorsunuz. E, diğer taraftan e, kolaj çalışmaları farklı malzemeleri bir araya getirme olarak gerçekleştiriyorum. Bu şekilde. Uzun yıllar diyebiliriz. Yaklaşık on yılı geçi, geçik süredir çalışıyorum bunlar üzerinde. Çok özel bir mesaj var. Ee, boşluk. Vurgulamak istediğim şey boşluk. Eserlerin çoğunda da bu. Boşluk, sonsuzluk, e, doğum ve yaşam arasında, yani doğum, yaşam ve ölüm arasında geçen sürede insanların anlamlandırmaya çalıştığı şeylerin tümünü konu almaya çalışıyorum. Benim için süreç bu şekilde samimi bir şekilde ilerliyor.
Sen de mi? Bak hadi söyle sen de size. Ondan da bir şey yok. Yedek anahtar.